Merhaba değerli izleyenler, sevgili öğrenciler. Ben Özgür Yağcı. Turizm ve çevre dersinde beraberiz. Dersimiz kapsamında turizm ve çevre ile ilgili temel kavramlardan bahsedeceğiz. Turizmde çevrenin önemini vurgulayacağız. Çevre sorunları üzerine konuşacağız ki son dönemde belki de en çok konuşulan konuların başında geliyor. Turizm ve çevre arasında nasıl bir ilişki var? Bu ilişki nasıl sürdürülebilir hale gelir? Bu sürdürülebilirlik seçenekleri içerisinde ortaya çıkan ekoturizm ve alternatif turizm kavramları nelerdir? Ve gene başta ülkemiz olmak üzere turizmde çevre ile ilgili yapılan koruma çalışmaları ve projeler hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. Çevre kavramı özellikle son 40-45 yıllık süreç içerisinde doğal kaynakların hızla yok olmasıyla dünya gündeminde büyük önem kazanmış bir kavram. Çevre bilimi tüm bu kavramlarla beraber önemi her geçen gün daha da artan, çevresel sorunlar konusunda çözüm üretmeye çalışan bir gayret içerisinde. Aynı dönem içerisinde turizme bakarsak eğer, turizm sektörü ise ciddi bir ivme kazanmıştır bu son 40-45 yıllık süreç içerisinde. Bu sürecin anlamı şu, sanayi devrimi sonrasında ortaya çıkan gelişmeler. Neler oldu? Sanayi devrimi sonrasında sanayileşmenin çok hızlı artışı, dünyanın yeniden kuruluyor olması, özellikle Avrupa'da üretimin çok hızlı yükseliyor olması ve bununla beraber daha çok kazanan insanlar, tatil hakkı elde eden insanlar, yorulan insanlar, teknolojinin ilerlemesi, teknolojideki ilerlemeyle beraber hem iletişim kanalları hem ulaşım kanallarındaki ilerlemeler ve bütün bunlar turizmde ciddi bir ivmenin ortaya çıkmasının altyapısını oluşturdu. Ama bu saydığımız gerekçeler aynı anda çevresel değerlerin çokça kullanılmasını, tüketimdeki hızlı artışı beraberinde getirdi ve çevre sorunlarında bazı noktalarda geri dönülemez boyuta gelen küresel çevre sorunlarıyla dünya karşı karşıya kaldı. Ekonominin içerisinde turizm ekonomisinin çok önemli payı var. Bunu şu rakamlarla belki dile getirmek mümkün. Dünya ekonomi Ekonomik gelirleri içerisinde turizmin payı yaklaşık %6 civarında. Ülkemiz açısından baktığımızda yıllar ortalamasının %4 civarında olduğunu görüyoruz. 2019 gelirlerine baktığımızda ülkemizde 34 milyar 520 milyon dolarlık yaklaşık turizm geliri olduğunu ve bunun tüm toplam gayri safi yurt içi hasıla içerisinde %3,6'lık bir paya karşılık geldiğini görüyoruz. Rakamlar da ortaya koyuyor ki turizm ekonomi içerisinde vazgeçilemez bir noktaya gelmiş durumda turizm sektörü. Yarattığı istihdam olanakları, sıcak para akışı, döviz girdisi bu anlamda turizmi vazgeçilmez kılmakta. Peki sanayi devrimi sonrasında çevresel kaynakların tükenişinin hızlandığını konuştuk. Aynı anda turizmin yükseldiğini konuştuk. Ve tabii ki çevresel kaynakların, doğal kaynakların tükenmesinde turizmin de payı olduğu bilinen bir gerçek. Ama bununla beraber turizmin en önemli ham maddesinin doğal kaynaklar olduğunu, çevresel değerlerin turizmin binmiş olduğu bir dal olarak kabul edilmesinin mümkün olduğunu söylemek gerekir. Fakat burada önemli olan nokta turizmin bu hızlı yükselişinin bindiği dalı keserek olmamasına gayret göstermektir. Çevre sorunlarının tüm dünyanın ortak sorunu olması ve turizm sektöründe uluslararası niteliğinin bulunması, çevre ve turizm ilişkisi üzerinde küresel çalışmaları da zorunlu kılmaktadır. Yani bir yandan turizm sürmeli, bir yandan çevre korunmalıdır. Ve bu uluslararası çalışmalarla ancak mümkün olacaktır. Tabii ki yerel anlamda pek çok yapılacak çalışma vardır, gayretler önemlidir. Ama bir uluslararası pencereden de her iki konunun ele alınması zorunluluğu vardır. Bu çalışmalar sonucunda tüm dünya literatüründe sürdürülebilir kalkınma ile beraber sürdürülebilir turizm, ekoturizm ve alternatif turizm kavramları en çok kullanılan kavramlar olmuştur. Şimdi çevre konusunda bazı temel kavramları, bazı ana noktaları vurgulamak lazım. Çevre sorunlarından biraz bahsetmeye çalışacağız ama ondan önce çevre ile ilgili temel kavramlar üzerinde duralım. Çevre nedir? Çevre birbiriyle etkileşimde bulunan canlı ve cansız öğelerden oluşan bir bütündür. Canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı olarak etkileşim içinde bulundukları biyolojik, fiziksel, sosyal, ekonomik ve kültürel ortama çevre deriz. Hem canlı hem cansız öğeler içerir dedik. Nedir canlı öğeler dediğimiz? Yani biyotik öğeler, insanlar, bitki örtüsü, hayvan toplulukları ve mikroorganizmalar burada önemli. Cansız öğeler dediğimizde ise su, hava, yeryüzü ve yeraltı yapısını anlamaktayız.
Evet, baktığımızda dünyayı bir bütün olarak kabul ettiğimizde tüm oluşturan unsurların hepsinin birbiriyle olan ilişkisi ki az sonra bunun üzerinde duracağız. Çevresel değerleri oluşturmakta, çevresel kaynakları oluşturmakta. Çevre konusundan bahsettiğimizde az önce söylediğim gibi özellikle son dönemlerde çevreyi sadece çevre bazında ve çevresel değerler bazında değil, çevre sorunlarıyla anar olduk. Çünkü çevre sorunları geldiği boyut itibariyle hem insanların hem tüm diğer canlıların ve cansız varlıkların yaşamlarının devamı noktasında büyük soru işaretleri getirmekte. Çevre sorunları dediğimiz çevrede meydana gelen ve canlıların sağlığını, çevresel değerleri ve ekolojik dengeyi bozabilecek her türlü olumsuz etkiyi anlıyoruz. Ve çevre koruma kapsamında da tüm bu olumsuz etkilerin bertaraf edilmesi, azaltılması, mümkünse ortadan kaldırılması yönündeki çalışmaları anlamaktayız. Çevre bilimi başta ekoloji olmak üzere çeşitli bilim dallarını içerisinde toplayan, insan-doğa ilişkilerini ve çevre sorunlarını inceleyen disiplinler arası bir bilim dalıdır. Pek çok alanın, pek çok bilim alanının birlikte çalıştığı, içinde yer aldığı son derece önemli, önemi gittikçe de artan bir alandan bahsediyoruz. Buradaki en önemli çalışma alanı olarak ekolojiyi görüyoruz. Canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalıdır ekoloji. Çevre biliminin de temel alanıdır. Canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkileri. Bu noktada, bu ilişki ağının yorumlanması noktasında dışarıdan gelen her türlü etki, doğal olmayan her türlü etki bu ilişkiye zarar vermektedir. Ve üzgünüz ki insanoğlu kendi ekonomik gayretleri içerisinde, kendi yaşam standartlarını, refahını yukarıda tutmak gayreti içerisinde bu ilişkide zarar veren pozisyondadır. Gene önemli bir kavram ekoloji içerisinde biyolojik çeşitlilik. Doğal çevre herhangi bir canlının çevresindeki canlı ya da cansız tüm varlıklardan oluşur ve tüm bu varlıkların bütününe biz biyolojik çeşitlilik diyoruz. Yani genel olarak bir bölgedeki tüm bitki, hayvan ve mikroorganizma türleri biyolojik çeşitlilik tanımı içerisinde yer bulur. Bu biyolojik çeşitliliği oluşturan tüm bu varlıkların aralarındaki ilişkiye ise ekosistem diyoruz. Canlıların kendi aralarında ve cansız çevreleriyle ilişkilerini bir düzen içerisinde yürüttükleri biyolojik, fiziksel ve kimyasal sistemdir ekosistem.
Belirli bir mekanı kaplayan, içinde çeşitli canlı ve cansız varlıkları barındıran yaşam dünyalarıdır. Böyle bakacak olursak dünya genel olarak bir ekosistemdir. Bunun gibi bir ada parçası, özel bir iklime sahip bir bölge, bir göl, hatta bir akvaryum dahi ekosistem olarak kabul edilir. Ekosistemi oluşturan tüm varlıklar arasında çok sıkı, gözle görülmeyen ve karışık ilişkiler ağı vardır. Dünyayı dediğim gibi bir ekosistem olarak kabul ettiğimizde bu ekosistemin kusursuz yürümesi önemlidir. O zaman baktığımızda dünya küresel anlamda ele aldığımızda bu ekosistem içerisindeki biyolojik zenginliği etkileyen her türlü dış etki az önce söylediğimiz gibi ekosistemde bozulmaya sebep olmakta. O zaman bu ekosistemin bozulduğu nokta neresi olursa olsun bundan tüm dünya etkilenmektedir. Ekosistemde çok hassas, çok önemli bir denge vardır. Yani bizim göremediğimiz, bütününü göremediğimiz hassas bir denge. Hem canlı organizmaların hem de cansız çevrenin büyük zarara uğramadan varlıklarını ve yaşamlarını kolayca sürdürülebilir durumda olmalarına ekolojik denge diyoruz. Bu dengeyi bir zincir olarak düşünürsek eğer, zincirin hangi halkası çıkarsa çıksın tüm diğer halkalar dökülmeye başlayacaktır. Dolayısıyla bu ekolojik denge içerisinde her türlü canlının ve genel ekosistem içerisindeki bulundukları ortamdaki cansız varlıklarında mutlak değerleri vardır, önemleri vardır. Birbirlerinin yaşamlarının devamı noktasında. Evet, çevre sorunlarından bahsedecek olursak, dedik ki özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki ekonomik gerekçelerle yoğun bir teknoloji kullanımı dünyanın karşı karşıya kaldığı gerçek. Sanayi devrimi. Ve bundan sonrasında ortaya çıkan hızlı sanayileşme ile geri dönülemez çevre sorunlarının doğduğunu görüyoruz. 20. yüzyılın son çeyreğinden itibaren de çevre kirliliğindeki artış giderek dünyanın ekolojik dengesini bozmaya başlamış ve insan sağlığını önemli ölçüde tehdit eder hale gelmiştir. Araştırmalar devam ediyor, mutlaka detaylandırılacak ama içinde bulunduğumuz süreçte bu Covid-19 vakasıyla beraber salgınların ortaya çıkışında görülen noktalardan biri aslında ekolojik dengenin bozulmasıyla beraber insanoğlunun daha önce aslında dünyada yer alan fakat insanoğlunun karşılaşmadığı bir virüsle teması sonucu biz bu noktaya geldik. Bunun gibi daha adı konmamış olan ya da bilinen fakat hala karşılaşmadığımız pek çok virüs olduğunu da biliyoruz.
Peki dünyada zaten var olan bu virüsler, hayvanlar tarafından zaten taşınan bu virüsler daha önce zarar vermiyordu, şimdi neden zarar verdi? Çünkü az önce dediğim gibi daha önce temas kurmamıştık ama şimdi temas gerçekleşti. Bu temas neden gerçekleşti? Çünkü insanoğlu daha önce girmediği noktalara girdi mutlaka. Ve ya da canlılar arasındaki bu döngü içerisinde yeni yaşam alanı bulmaya çalışan bazı hayvanların yer değiştirmesi, dengedeki bozulma nedeniyle kendilerine yeni yaşam alanları kurmaya çalışmaları yeni temasları ortaya çıkarttı. Hayvanlar arasında da yeni temaslar var. İnsanla daha önce temas etmediği hayvanlar arasında da temaslar var. Ve bununla beraber biz alışkın olmadığımız, bünyemizin kabul etmediği virüslerle karşı karşıya kalmaya başlıyoruz. O zaman baktığımızda bu bir çevre sorununun uzantısı olarak karşımıza çıkmış olma ihtimali olan bir süreçtir. Ve bunun gibi benzerlerini yaşama ihtimalimiz özellikle bundan sonraki dönemlerde maalesef yüksektir. Peki neden bozuldu bu denge? İşte az önce bahsettiğimiz gibi tüketimdeki hızlı artış, nüfus artışı, sanayileşmenin baskısı, şehirleşmenin yarattığı, doğada yarattığı baskılar, bütün bunlar doğal kaynakların hızlı tükenişi ve dengenin, biyolojik dengenin bozulmasıyla ortaya çıkan durumlar. Çevresel değerler bir ortak pay kabul edilir. Çevresel değerleri dünya sahiplenir. O zaman çevresel değerlerdeki bozulmayı da dünyanın sahiplenmesi gerekir. Yani çevresel sorunların küresel bazda ele alınması gerekliliği vardır. Ortak sorun olarak görmek gerekir. Buradan yola çıktığımızda çevre sorunlarının küresel algılanmasının Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi, OECD, AGİT, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü gibi büyük kuruluşlar bünyelerinde konuyla ilgili teşkilatların, bölümlerin oluşturulduğunu görüyoruz. Bununla ilgili çalışmaların yoğunlaştırıldığını görüyoruz. Uluslararası çalışmalara baktığımızda 1971 yılında sulak alanlar hakkında kararlar içeren Ramsar Sözleşmesi'nin çevre konusundaki ilk sözleşme olduğunu, ulusların bu noktada ilk kez bir araya geldiğini görüyoruz. İran'da yapılan bu anlaşmayla, sözleşmeyle beraber sulak alanlar ve bu bölgede yaşayan canlılar, özellikle kuşlar olmak üzere korunması noktasında bir karar alındığını biliyoruz. 1972 yılında Stockholm'de Birleşmiş Milletler İnsan Çevresi Bildirgesi oluşturulmasıyla en geniş çaplı ilk uluslararası toplantı gerçekleşiyor çevre koruma çalışmaları noktasında. 1987 yılına geldiğimizde Ortak Geleceğimiz diye de anılan Brundtland raporu hazırlanıyor. Brundtland raporunun önemi şu: sürdürülebilir kalkınma kavramının ilk olarak ortaya konulduğu, belki o isimle konmuyor fakat koyduğu ilkelerle beraber sürdürülebilir kalkınmanın ilk adımlarının atıldığı toplantı olarak görüyoruz Brundtland raporunun oluşturulmasını.
Neler var bu kapsamda? Diyor ki bu rapor, yoksulluğun ortadan kaldırılması lazım. Doğal kaynakların eşit kullanım hakkının sağlanabilmesi lazım. Yani ülkelerin doğal kaynaklara ulaşımı noktasında eşit şansa sahip olması gerekliliği vurgulanıyor. Bununla beraber nüfus artışının bir tehdit olduğu ve nüfus kontrolünün sağlanması gerekliliği. Çevre dostu teknolojilerin kullanılarak ilerlemenin sağlanması, sanayileşmenin devamında çevre dostu teknolojilerle yol alınması gerektiği ve uzun dönemli büyük bir büyüme çağına girilmesinin zorunlu olduğu noktasında kararlar ortaya çıkıyor Brundtland raporunda. Daha sonra sıradaki diğer büyük toplantı, arada tabii pek çok toplantı var fakat en büyüklerinden söz etmeye çalışıyorum. 1992 yılında Rio'da gerçekleşen Birleşmiş Milletler Çevre ve Kalkınma Konferansı. Bu konferansın önemi ise bir dizi ilkenin benimsendiği kapsamı ve önemi büyük olan bir toplantı. Katılımın da en yüksek olduğu o ana kadarki toplantıdan söz ediyoruz. Burada ortaya çıkan kararlar Gündem 21 adıyla bir eylem planı ortaya konuluyor. Gündem 21 ülkelerin çevre konusunda, çevreyle ilgili tüm çalışmalarında eylem planlarını içeren bir ajanda aslında. İklim Değişikliği Sözleşmesi imzalanıyor. Çünkü görülüyor ki iklim değişikliğinin baskısı tüm dünyada hissedilir durumda. Ekolojik dengenin bozulmasında önemli bir pay sahibi ve bununla ilgili mücadele edilmesi noktasında kararlar alınıyor. Yaptırımları olan ilk toplantıdır Rio. Rio Bildirgesi açıklanıyor. Ülkelerin tüm burada alınan kararlara uyma zorunluluğu olduğu, eğer olmazsa az önce dediğim gibi yaptırımlar ortaya konması bildiriliyor bununla beraber. Biyolojik çeşitliliğin korunması ve orman varlığının korunması sözleşmeleri gene bu toplantının önemli maddeleri. 2002 yılına geldiğimizde Rio'dan 10 yıl sonra yeniden toplanma ihtiyacı duyuyor ülkeler. Bu sefer Rio'dan sonra hangi aşamadayız? Hem bunun değerlendirmesinin yapıldığı hem de sürdürülebilir kalkınmanın yoğun olarak konuşulduğu Johannesburg toplantısı gerçekleşiyor. Evet, burada da her alanda sürdürülebilir olmayan üretim hareketinden uzak durulması temelinde kararlar ortaya çıkıyor ve ekosistem yaklaşımı yoğun olarak ön plana alınıyor. Küresel çevre sorunlarına baktığımızda küresel çevre sorunlarının çevre kirlenmesiyle beraber ortaya çıktığı, büyüdüğü ve genel olarak yoğunlaştığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. Yani yerel kirlenmelerle beraber bu kirlenmeler öne alınamaz bir boyuta gelip farklı alanlarda karşılıklar bulup ve bir etkileşim içerisinde olarak küresel boyut kazanmakta. Bu sorunlar nelerdir diye bakarsak eğer, küresel ısınma ve iklim değişikliği, küresel iklim değişikliği ve ısınması çevre sorunlarının belki de başta gelen faktörü. Ozon tabakasının incelmesi, asit yağmurları, ormansızlaşma ve çölleşme, radyoaktif kirlenmeler, sulak alanların azalması, atık problemleri, biyolojik çeşitliliğin azalması, gürültü ve görüntü kirliliği, özellikle turizm kaynaklı, küresel çevre sorunları içerisinde ele alınması gereken unsurlar. Bunlardan hepsine çok detaylı girmeyeceğiz belki ama turizm ve çevre ilişkisiyle beraber pek çoğunu yorumlayacağız daha sonraki derslerimizde. Şimdi küresel iklim değişikliğinden biraz bahsetmek isterim ki bunun turizme yansımasını da konuşacağız. İklim belli bir yerdeki periyodik atmosfer değişikliklerini anlatan bir kavramdır. İklim değişikliği dediğimiz nedir? Alışkın olduğumuz hem flora hem faunanın alışkın olduğu iklim koşullarının değişmeye başlamasıdır. Yeryüzünün ortalama sıcaklığı son 10.000 yıl boyunca ortalama 14 santigrat derece olmasına karşın bu durum sanayi devrimi sonrasında değişmeye başlamış ve özellikle son 20-25 yılda da çok ciddi oranda hissedilir şekilde değişiklikler yaşanmıştır. 16 Ocak tarihli bir rapora göre Birleşmiş Milletler Dünya Meteoroloji Örgütü'nün raporuna göre son 10 yılın küresel çapta kaydedilen en sıcak dönem olduğu kayıtlara geçmiştir. Yani ölçülebilen dönemler içerisinde son 10 yıl küresel çapta kaydedilen en sıcak dönem olarak kayda geçmiştir. Yine Dünya Meteoroloji Örgütü'nün bu açıklamasında denir ki 2020 ve sonrasında sıcaklardan dolayı aşırı doğa olaylarının yaşanması ihtimali son derece yüksektir. Uluslararası kurumların çalışmalarına yine baktığımızda konuyla ilgili ve Dünya Meteoroloji Örgütü'nün açıklamasında 2019 yılının şimdiye kadar ölçülen en sıcak yıl olduğu belirtilmiştir. Daha önceki en sıcak yıl ise 2016 idi. O zaman böyle bakarsak son 5 yıl içerisinde rekor sıcaklıkların yaşandığını ve bu artışın sürmesinin muhtemel olduğu ortaya konmaktadır. Peki bu sıcaklık artışı neleri değiştiriyor? Sıcaklık artışı pek çok noktada önemli etkiler yaratmakta. 2015-2019 yılı ve 2010 ile 2019 yılları arasında kalan dönem, yani son 10 yıl bütün olarak alırsak rekor sıcaklıkların yaşandığı dönemler yağış miktarlarında anormallikler ortaya çıkartıyor. Tarım ve orman alanlarının değişmesini, azalmasını ortaya çıkartıyor. Step ve çöllerin artması gibi bir sonucu var küresel iklim değişikliğinin. Deniz suyu seviyesi yükseliyor tüm dünyada. Sel felaketleri artıyor. Yağışlarda düzensizlikler oluşmaya başlıyor. Yani sıcaklık artışı Belli bir ivmeyle devam etmiyor, belli bir düzende devam etmiyor. Dengesiz artışlar yaşıyoruz, dengesiz hava hareketleri yaşıyoruz. Bu da beraberinde az önce bahsettiğimiz gibi değişik doğal olayların, doğal felaketlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Hayvan varlığının %40 civarında azaldığını, azalmaya başladığını biliyoruz gene küresel iklim değişikliği sonucunda. Ve eğer bu etki devam ederse yakın zamanda yaklaşık 200 milyon kişinin göçe zorlanmak zorunda kalacağının beklentisi var. Turizm açısından bakacak olursak küresel iklim değişikliği turizm tercihlerini, turizmdeki bölgesel tercihleri değiştirmekte. Aşırı sıcaklar farklı alanlarda tatil yapma isteğimizi, tatil yapma isteğini beraberinde getirmekte. Su tüketimi noktasında su kaynakları zaten sorunlar içermekteyken sıcaklıkların artışıyla beraber daha çok klima kullanımı, daha çok su tüketimi ve bununla beraber doğal kaynaklara daha fazla zarar vermeyi ortaya çıkaran bir kısır döngü yaratmakta. Akdeniz bölgesi en çok turist çeken bölgemiz ülkemizde. Karadeniz turizm sezonu en kısıtlı olan bölge gibi görülmekte. Ama küresel iklim değişikliğiyle beraber belki orta ve uzun vadede şunu yaşayacağız. Akdeniz'deki hareketliliğin yerine Karadeniz'in alması gibi bir sonuç ortaya çıkabilecek. Çünkü Karadeniz'de iklimin ılıman iklime doğru hızla gittiğini görüyoruz. Gelecek derste görüşmek dileğiyle.